Ne yapmış, ne yapmış?
Çakmış tokadı basmış gitmiş.
Fişer delirmiştir.
Ne delirecek ya? Bozulmuş biraz. Kızın hiçbir şeyden haberi yok. Sen kızla hiçbir şey konuşmadan mı gönderdin bana diyor.
Ne dedim peki, nasıl açıkladı?
Sizin gibi birini reddettiği için çok üzgünüm dedim.
Ay delireceğim. O ne dedi?
Hiç. Bir şey demedi, ne diyecek?
Nasıl hiç? Ya Yasemin'in şikayetçi olmasından korkmuyor mu?
Güldürme Pelin beni Allah aşkına ya. Ben çok acıktım ya. Sushi falan mı söylesek?
Mehmet manyak mısın ya?
Hı.
Ne suşisi şimdi? Ya senin kariyerin bitti, farkında mısın? Fişer bundan sonra şirkette tutar mı seni?
Pelin. Sen hala uyanamadın değil mi?
Neye uyanacağım acaba ben?
Karşında genel müdür duruyor.
Ya saçmalama.
Ha? Bak.
Sen ciddi misin?
Şikayetçi olursaymış. Olabiliyorsa olsun hadi. Fişer, Yasemin gibi bir zavallıdan mı korkacak?
Sen ver bir şunu.
Pelin, bu fotoğrafı gören ne diyecek sence?
Ya ne diyecek işte? Marin Marin'in genel direktörü bir tane kızı diyecek.
Ya sen zeki bir kızsın Pelin. Bu akşam niye kafan basmıyor senin? Bunu gören ne diyecek biliyor musun? Genel müdür adayı Cem Yenilmez yarışı kazanmak için sevgilisini direktöre peşkeş çekiyor diyecek.
Ay ben sana inanmıyorum artık. kırk yıl düşünsem aklıma gelmez şu.
Ee, bir Mehmet Tuna kolay yetişmiyor. Bak bu da fena değilmiş ha. Melih süper kareler yakalamış.
Melih kim?
Oteldeki garson. Şunlara bin kağıt istedi fırsatçı. Ama olsun be, değdi.
Ya Mehmet. Kız gidip Serpil Hanım'a falan söylerse ne olacak? Kadın hadise çıkarmasın.
Ya sence Serpil Hanım yanında çalışan bir kız için Marin Marin gibi bir şirketi kaybetmeyi göze alabilir mi?
Doğru söylüyorsun, almaz. Ay zaten bu fotoğrafları görmesi yeter. Kızı kapının önüne koyuverir.
Aynen.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu Cem'e büyük gol. Çok büyük gol.
<laughs>
Fişer'in haberi var mı bunlardan?
Deli misin? Tabii ki yok.
Gelmiyor musun artık? Geç oldu. Ne yapıyorsun sen? Kız mı arıyorsun internetten?
Ne diyorsun Pelin ya? Kız arayacak olsam internetten mi bulacağım? Ayrıca bulmuşum zaten. Niye arayayım ki?
E niye bu şimdi gece gece?
Diyorum ki Yasemin'in resimleri şu sitelerden birinde mi olsa?
Yok artık.
Ne olacak ki?
Yani çok aşırı değil mi?
Olsun. Şaka şaka. Bence de aşırı. Günaydın. Günaydınlar efendim.
Oo, günaydın.
Günaydın Adalet Hanım. Oo. Siz görünce gün mü aydınlandı adeta?
Bugün neşen yerinde.
<laughs> Olmaması için bir sebep mi var?
Ne bileyim, bugün malum toplantı var da gergin falan olursun diye. <laughs>
<laughs> Yo, gergin falan değilim. İkimizden biri genel müdür olacak. İkimiz için de hayırlısı olsun.
Amin amin. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Olsun bakalım. Günaydın.
Günaydın.
Ne yaptın? Öğrenebildin mi bir şeyler? Neler döndürüyor bu herif sence? Hı? Fişeri diyorum ya.
Ha senin Fischer'in toplantısından haberin yok yani.
Yo. Dün söyledim ya sana yok diye. Yalnız bu herif tepemize başkasını getirirse var ya çok ayıp olur. Hayır bunca yıldır çalışıyoruz burada, emeğimiz var.
Üçüncü bir aday yok Mehmet.
Sen nereden biliyorsun? Gül bakalım Cem Bey, gül. Sevgilinin Fischer'le yemeğe çıktığını öğrenince de gülecek misin bakalım böyle?
Cem Bey, dosyalara bakabilir misiniz?
Ne bunlar?
Yükleme raporları.
Tamam, limana geçiyorum ben. Masama bırakır mısın? Gelince imzalarım.
Tamam Cem Bey.
Buyurun, siparişleriniz geldi.
Merhaba, teşekkürler. Ee, muhasebeden alabilir misiniz acaba faturayı? Teşekkürler, sağ olun.
Aysun, bunlar ne?
Ya bugün büyük toplantı var ya Kenan Bey, börek çörek işte.
Aa doğru. Bakalım lokmalar kimin boğazına dizilecek ha?
Mehmet Bey'in gibi duruyor ama.
İnşallah. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne oldu?
Kız Cem'e söylememiş Fişer'in ona asıldığını.
Aa. Yani Cem'in olay çıkaracağından falan mı korktu acaba?
Herhalde.
Mehmet, sen açık açık söyledin değil mi Fişer'e bu genel müdürlük durumunu?
Anladı Pelin. Söyledim ve anladı. Anlamazsa da bilirim ben anlatacağım yolu.
Ay iş işten geçince nasıl anlatacaksın acaba? Ha? Diyelim ki adam anlamadı, Cem'i genel müdür yaptılar. Ne olacak o zaman?
Keşke öyle olsa.
Nasıl?
Makamında en fazla bir hafta kalır o zaman. Sevgilisinin Fişer'le fotoğraflarını servis ettiğimde... Cem de Fişer de bu şirketten ilelebet giderler.
Ay Mehmet senden korkulur. Vallahi korkulur.
<laughs>